Dila Senen Çökmez. Alkışlayalım arkadaşımızı, değil mi? Aferin Dila, hepsini çok iyi yapmış. Aferin Dila'ya. Gel. Çok güzel. Bu da hediyen, kitap hediyen. Okuyoruz değil mi? Tatilde ne yapıyoruz? Mutlaka ne yapıyoruz? Kitabımızı okuyoruz. Bu da senin çim adamın. Tatilde yetiştiriyorsun, bana resmini atıyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Alkışlayalım tekrar Dila'yı. Aferin Dila. Yılmaz'a. Yılmaz'a gel buraya canım. Karnen çok güzel, bak hepsi çok iyi. Bu kitap hediyen. Mutlaka ne yapıyoruz? Kitabımızı okuyoruz. Bu da çim adamın. Tamam mı? Yetiştiriyorsun, bana resmini atıyorsun. Tamam mı tatilde? Böyle bu karnen çok güzel çıkmış. Aferin sana. Bu kitabımız. Kitabı okumayı ne yapıyoruz?
Okuyoruz.
Okuyoruz. Bu da senin çim adamın. Tamam mı?
Ben de yakışıklıyım.
Mutlu musun?
Ben hayatımda en çok mutlu olan ben. Karnem aldığı için çok mutluyum. Tatilde çok eğleneceğim. Bol bol kitap okuyacağım.
Tatilde çok eğleneceğim. Bol bol kitap okuyacağım.